İşin bitti Yunanistan. Sen öyle san. Yanımda bütün kardeşlerim ya da NATO üyeleri var. Bana ne? Ben de NATO üyesiyim. Gel lan buraya. Olamaz. Seni bitireceğim. Yeter artık Yunanistan. Seninleyim kardeşim. Eyvallah kardeş. Bir de ikiziniz bir olup üstüme gelin öyle mi? Ben hayatta kardeşimi bir savaşta yalnız başına bırakmam. Amerika bana yardım et. Hayır ya, bırak kahvemi içeyim. Ne oluyor lan Irak, işini bitiririm. Küçücük boyun var. Sus lan. Seni öldürürüm. Öl lan. Tamam, abi, barış. Sonunda be. Artık güne rahat başlayabilir. Senin ne işin var? Abi ben Türkiye'de savaşta yardım ettim. Savaşta mı? Türkiye. Baba Yunanistan bana sataştı. Biz de onun işini bitirdik. Aferin. Buğun Katar'da gelecek. Selam.
Senin ben.
Katar yok oldu. Puf oldu. Yok oldu. Selam beyler. Selam İngiliz Krallık.
Selam İngiltere malı.